Oo, tam açtım. Ben bu işi beceriyorum ya. Ay, elim çok acıdı. Kargom geldi. Bu videoda daha bir sürü kargo açacağız diye düşünüyorum. Kargom geldi. Çok uygundu. Kendi fiyatı 600 lira. Ben bunu kaptım 255 liraya. Bunu şu an şöyle açmaya çalışıyorum. Hı. Açtım. Açtım. Açıyoruz. Açıyorum. Açtım. Açtım. Influencer olmayı şey yapıyor bize. Bana bundan tester gönderdiler. Bir de bundan. Bu ne bilmiyorum. Bunu ilk defa gördüm. Şimdi asıl aldığıma geliyorum. Bunu aldım. Böyle. Bir tane daha kargom geldi.
Allah. Aa. Hayret içindeyim bak. Niye bu kadar ince? Hayal kırıklığına uğradım. Aa. Hiç beklediğim gibi değil. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Aha.
Şey diyeceğim, siz hayırdır niye her gün birlikte geliyorsunuz?
Çünkü aynı yerden geçiyoruz.
<laughs> Aynen.
Ben de aynı yerden geçiyorum.
Tamam, bunun için ilk önce Yağmur'la kontak kurman gerekiyor. Gel biz beraber gidelim diye. Ben Göztepe'den size bağlanıyorum.
Ha, sen ona söylüyorsun.
Ben de ona soruyorum. <laughs>
Ayıp ya. İlk dakikadan da küstürülmez ama.
Hayır ama bir şey diyeceğim. Aynı saatler.
Sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim.
Ah yalan dünya.
Bir tane kına şarkısı vardı.
Bir tane biliyorum sadece ben. Kınayı yakmışlar geline. Sen kınanda bunu mu söyleyeyim?
Sevmiyorum.
Hangisi? Yüksek yüksek tepelere.
Yüksek tepelere. Saat 5. Saat 5. İftara 1 saat 18 dakika falan var. Ve bizim hemenki metro ile yolumuz zaten yarım saat 40 dakika kadar. Yetişebilecek miyiz sence?
Nisa'da su var, ondan içeriz.
Şu kadarcık. Vallahi geldik sayılır. Bir saatten fazla var iftara. Ve M4'ten sonra M5'in şeyleri o kadar bal dök yala ki çok çabuk geçiyor. Duyuyor musun?
522 gel.
Olabilecek miyiz?
Duyuyor musunuz sesi? 22 dakika var okumasına. Amcam bana aylar aylar önce demişti ki
Dur yolda yapayım.
kel adamların kafasının üşüdüğünü düşünüyor musun?
Kelleri Rıfat.
Üşümez demişti. Nasıl kadınların bacakları üşümüyorsa erkeklerin de kafası üşümez demişti. Amca, amca bilmiyormuşsun.
Kadınlar
Bacaklarım üşüyor.
acı bir şekilde tecrübe etti.
Aynen.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İmzalayalım mı şöyle bir şeyleri?
Tövbe ya. Yağmur telefonu kaybetti. Kimse de değil. Oğlum yapma bak.
Burnunu çekiyor.
Gibi yapsana.
Niye bir şey demiyorsun?
Çünkü.
Gösteremem, yedim. Yedim, yedim.
18.98. 18.98.
Mavi çok.
Sana yorum attı ya. Kendi filmini hiç paylaşmıyorsun.
Çak.
Çünkü.
Ne?
Çekilmiyoruz ki.
E çekinelim bak, çekiyordu.
Unutma, tamam mı?
Video.
Muhtemelen. Bir şey diyeceğim.
Kanala hoş geldiniz.
Artık hoşça kalın. Bay bay.
Bitiyor mu?
Bitiyor.
Yalan.
Ne bitiyor?
Bravo. Aşkım. Benim telefonum nerede? Böyle yaparsa seni duyamam.
Size çok sıra var dedi. Vardı ya şey.
Ağzımın içine öksürdü ya.
Olabilir gayet
Neydi adı?
Bağışıklık. Sen de bağışıklık kapmayayım diye yataklara ayırıyorum.
<clears throat> Neydi adı?
Aklıma gelmedi.
Ya koltuk o kadar yüksekte ki. Baksana tavan değiyor. Çok seven de terk eder, hadi oradan.